Günde sadece 5 dakikanızı ayırarak gününüzü nasıl bambaşka bir hale getirebilirsiniz, hadi görelim. Bütün gün oturmaktan her yeriniz tutulmuş gibi mi hissediyorsunuz? O hissi hepimiz biliriz. Hatta bu gerginlik gün ortasında çöken o enerji düşüklüğü ve stresle birleşir. Peki ya size desem ki günde 5 dakikalık bir alışkanlık adeta bir reset tuşu olabilir? O zaman gelin her gün esnemenin 7 temel faydası neymiş birlikte bakalım. Birincisi, duruşunuzu düzeltir. Oturmaktan kaynaklanan o kamburluğu azaltır, omurgayı hizalar. İkincisi, stresi azaltır. Vücuttaki gerginliği atar ve sakinleşme moduna geçmenizi sağlar. Üçüncüsü, kan dolaşımını iyileştirir. Yani kaslarınıza daha fazla oksijen ve besin gider. Hani o öğleden sonra bastıran yorgunluk var ya, işte 5 dakikalık esneme kahveden bile iyi gelebilir. Beşinci fayda, sakatlanma riskini düşürür. Vücudunuz daha esnek olur, ani hareketlere hazır hale gelir. Altıncı faydası ise gerçekten önemli. Kronik ağrıları hafifletmesi. Hedefli esnemeyle sırt ve boyundaki o inatçı gerginliği azaltıp ağrıları dindirebilirsiniz. Ve son olarak yedinci fayda, atletik performansınızı artırır. Hareketleriniz daha akıcı hale gelir. Peki, başlamaya hazır mısınız? İşte size hemen uygulayabileceğimiz basit bir günlük rutin. Sabahları güne bu 2 dakikalık uyanış rutiniyle başlayın. Omurganız size teşekkür edecek. Ofiste misiniz? Bu 3 dakikalık sandalye rutiniyle oturmanın etkilerini anında tersine çevirin. Akşamları da bu 5 dakikalık gevşeme rutiniyle günün yorgunluğunu üzerinizden atın. Tüm bunlara başlamadan önce unutmamanız gereken en önemli tek bir kural var. Unutmayın, esneme asla acıtmamalı. Tatlı bir gerilme hissi arıyoruz, acı değil. Peki siz kendinize ve sağlığınıza günde sadece 5 dakika ayırmaya hazır mısınız?